Merhaba arkadaşlar, ben Onurkan. Bugün Eren'le beraber yapı kapışması ikinci bölümü çekiyoruz.
Abi.
Konumuz köpek adam.
Abi hangi şeyle yapsın? Oraya bu küçüktür ya.
He? Tam bu.
Abi benimki çok kötü olacak biliyor musun?
He?
Benimki aşırı kötü olacak.
İşte o zaman başka bir şey yap. Köpek adam yapma yani. Zorla köpek adam.
Köpek adam karakteri yapacağız. Köpek adam değil.
Evet. Arkadaşlar ben ne yapsam biliyorum.
Ben de ne yapacağımı biliyorum.
Size ne yapacağım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Neyse göreceksiniz bırakın.
Benimkini şimdiden tahmin etmişsinizdir.
Ne acaba? Aa bu.
Çok kötü ya. Bu kadar da kötü olunmaz ya.
Eren düşünüyorum ki iyi mi yapıyorsun acaba?
Aşırı kötü oluyor.
Ama başka bir şey yap yani. Zorla köpek adam yapmak zorunda değilsin.
Ya sana ne ya? Sana ne? Sana ne?
İyi kötü olursa benim suçum değil.
Konumuz köpek adam. O yüzden yapmak zorundayız. İstediğimizi yapamıyoruz. Ben 3 boyutlu yapacağım.
Ben de.
Ama yine de çok kötü olacak. Ah. Para para pa pa para pa para pa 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 ra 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 ba ba ra ba pu para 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 para. <laughs> Kafayı
Arkadaşlar Eren ne diyor? Yorumlara yazın.
vallahi bilmiyorum ne diyor. Barat Riçi Dari Tumura.
Baharat mı?
Ne?
Baharat mı?
Ya Mura diyor. Mura dira.
He.
Bağlaç kelimeyle, yani bağlaç kelime.
Hı?
Örneği versene bana.
Baharat mı? Arkadaşlar konular biraz tuhaf olabilir. Çünkü ben bir domatesim, ben bir sütçüyüm, ben bir...
Küfür etmemiştir umarım.
Arkadaşlar. Ben küfür etmedim, ben bir domatesim diyecektim.
Arkadaşlar benimkini tahmin etmişsinizdir.
Evet, ben biraz tahmin ediyor olabilirim.
Benden kopya çekme. Bak.
Niye kopya çekeyim? Arkadaşlar bu arada Eren ne yaptığını bilmiyorum.
Ben sanki seninkini çok
Ben. Bu ne lan?
biliyorum.
Trollemek var mı? Tamam. Tamam. Asla ben başladım.
Çok kötü oluyor.
Benimkinin ne kadar kötü olduğunu biliyor musun?
Yok.
Ama yakında göreceksin.
He?
Diyeceksin ki bu o kadar kötü diyeceksin ki onun üzerinden 0 vereceksin.
Abartma, o kadar kötü olamaz.
Bence olur.
Neyse tamam, benim planım değişti.
Kim bilir ne yapıyor şu an. Umarım böyle garip kurbağa şeyler.
Garip garip. Ne? Ne?
Nereden?
I am Steve. Heh, böyle daha iyi. Yani benimki ana kayı geçebilir.
Tamam.
Seninki.
Bilmiyorum. Geçebilir.
Neyse ben de ne yaptığını az çok anladım gibi.
Çünkü gözüküyor bence.
Yo.
Gözükmüyor.
Ben şu an yani görmedim ama aklımda bir karakter var.
Allah'ım yarabbim aşırı kötü oluyor. Bu kadar kötülük diye hiçbir şey görmedim ben. Onurkan'ın ne yaptığını ben biraz tahmin ediyorum. Bakalım ne yapıyor.
Kimi düşünüyorsun ki?
Sana ne?
Sana ye.
Ben tokum sen yeme.
Ben de çok
Tamam o zaman hiçbirimiz.
<laughs> mantıklı. Mesela benimki de çok kötü oldu.
Seninki asla kötü olmaz. Benimki asla. Üf, çok değişik durdu ya. Bu ne?
Ne ne?
Boş ver sen kal değil. Abi bir tane daha kat yapabilirim. Onurkan benim az çok ne yaptığımı anlamış bence.
Ha?
Sen benim ne yaptığımı biliyor musun?
Yok.
Peki tahminin ne?
Küçük biri. Ben küçük biri.
Görürsün. Belki değil. Ben senin ne yaptığını tahmin edebilirim.
Kim?
Ne yapıyorsun? Hem şey ya.
Aslında şey mi yapıyorsun? Neydi? Hani şef mi?
Oğlum tahmin yok işte. Ne?
Şef.
Bilmiyorum. Olabilir. De olmayabilirdi.
Göreceğiz, göreceğiz.
Az kaldı zaten benim.
Benim zaten çok.
Oğlum şu tarafı çok... Oğlum, biraz daha küçük yapabilirdim şu tarafını. O yüzden...
Üf, şuna bak, çok kötü oldu ya. Ay, buna 10 üzerinden 1 verir.
Vallahi bilmiyorum. O yüzü kötü oldu benimkinin ya. Ya normal güzel, yüzü kötü oldu.
<laughs>
Ne oldu lan?
Lan çekiyormuş gibi oldu lan. <laughs>
Tövbe tövbe.
Lan çekiyormuş gibi oldu az önce.
Oğlum benimki bitti de. Ya seninki?
Bitmedi daha. Bum bam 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 bam.
Varsa Eren ne diyor, yorumları yazın.
<laughs> Bilmiyorum vallahi ben de ne dediğini.
Lan insan ne dediğini bilmez mi?
Bilmez.
Do hero look at.
Vallahi değişik değişik şeyler yaptım. Abi eli koluna bak.
T T T T T D D D D D D D.
Ama ay.
I'm Steve.
I'm Steve. Sen Steve misin?
I am Steve.
Tamam.
Ben biraz bir şeyler daha mı yapsam? Bitirdim çünkü.
Benim daha hiçbir şey. Çünkü benimki çok kötü oldu. Ay ama ay ama ay.
Ben bir tane karakter yapabiliyoruz değil mi? Vallahi bitti benimki.
Vallahi elleri çok kötü oldu ama.
Neyse ne yapsam öyle hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden soru sormayın.
Merak etme. Hiç bilemeyeceğim.
Nasıl ben bir şey daha mı yapsam şunu ya?
Bence sen ne yap söyleyeyim mi?
Ne yapayım?
Çöpçü.
Çöpçü ne alaka?
Bak Ne olacak ya?
Oğlum çok merak ediyorum senin ne yaptığını.
Birazdan göreceğim zaten ne yaptı.
Bitti mi?
Hayır.
Daha var mı?
Ben kafasını yapınca anlayacağım.
Heh?
Kafasını yapınca anlayacağım diyorum.
Bence küçük bir şey ya.
Emin misin?
Eminim.
Çok emin olma ama.
Belki ya da Şera mı? Ya da Şek mi? Ya da ne bileyim. Ya da Pişi mi? Ya da köpek adam mı?
Oğlum hepsini saydım.
Yo, fırıldak var daha saymadığım.
Ya biliyorum da çoğunu saydım ya.
Daha Zuzu var.
Ya tam da yapılabilecekleri saydım bayağı.
Daha döner adam var.
Aa şimdi gözükecek ama.
Ha?
Şimdi gözükecek ne yaptı. Son bir yer kaldı. Vatayisi vatayikisa.
Zaten birazdan kafasını görürsem hangi renk olduğundan belki anlarım biraz. <laughs>
Söz verdim gitmeyeceğim.
Ben seni gördüm az önce.
Tamam gör. Ne yaptı acaba? Ben yine 3 boyutlu yaptım tabii.
Ben de.
Onur kim bilir kaç boyutlu yaptı.
3.
Emin misin? What I see, what I see,
Arkadaşlar ben küçük bir düzenleme yapacağım. Daha iyi gözüksün diye böyle nam nam nam.
Arkadaşlar şu an canlı yayında olsaydık Onurkan'ın ne yaptığını bana söyleyebilirdiniz. Çıldırıyorlar. Onurkan, Onurkan burada burada. Ya bu ne?
Sen bitirdim arkadaşlar. Ben küçük bir düzenlemenin sonunda.
What
Ben içine küçük bir ev yapabilir miyim? Ya da yapmayacağım. Zaman kaybı. Lan buraya he delik kırılmışsın sen. Ben bir tane saç kırılmış.
Bu nasıl bir taş? Ben bir şey kırmadım.
Ben de kırmadım. Neyse.
Ya bu ne ya?
Ne?
Kapat şimdi, unutmuşsundur koymayı. Duvar örerken.
Tamam. Nerede delik? He sen kapanmışsın.
Bence bunu biraz daha aşağı almalıyım. Sizce arkadaşlar? Onurkan benim ne yaptığımı çok merak ediyor mu?
Ne diyorum?
Neden?
Ne diyorum işte.
Kaplumbağa denen.
Yani çok küçük gözüküyor şu an kafası. Çok küçük. Aşırı küçük.
Çünkü o kadar belli yapmam lazım. Şuraları kır.
Ben bir şey diyeyim, ben anladım.
Biliyor musun? Bu çok kötü oldu ya. Puan kıracağım kesin.
Piçi ve küçük piçi bence.
Bence dünyanın en kötü şeyi bu. Hiçbir şeye benzemiyor. Allah'ım ya. Ne yapıyorum?
<laughs> Yanlış ekran çıktı.
Ya üf, bu ne ya?
Varsa benimki de kötü oldu ama.
Bence seninki bitti.
Bitti mi?
Yaş. <laughs>
Ne var?
Oğlum bu üç boyutlu değil ki.
Yo, üç boyutlu. <laughs> Lan bu ne?
PT. Ya yok, ikimizinki de berbat olmuş bu arada.
Yo, benimki bence vücudu ve şapkası güzel de ben kafasını yapamadım.
<laughs> Ama seninki 3 boyutlu değil.
Yo, 3 boyutlu.
2 boyutlu.
Hayır, 3.
Bu tek şeyle. Mesela çizim yaparken tek oluyor ya, bu 3 boyutlu değil.
Ona göre olmuyor ki şu.
Arı Maya'ya benzedi bildiğim bu.
10. Ciddi benzemiş ama.
Bari şuraları şöyle yap da daha çok benzesin.
Neden ayaklarını, ay pardon bacaklarını ve kollarını çizgi koymadım? Bir de kuyruk yapmadım. Bir de niye ağzı yok?
Ne?
Niye ağzı yok?
Ne? Ya ağız yapacak yer mi var kafasında Onur?
Neden ağzı? Biraz daha büyük. Bir şey diyeceğim.
Çok.
<laughs> Rengi bulamadım mı?
Ne?
Rengi bulamadım mı?
Rengi mi?
Hı hı.
Nereden bulayım Onur petiğin rengini? En çok bu benziyor.
Yok, daha benzeyeni var.
Yok.
Koyu turuncu var, o daha çok benziyor.
Bari bir şeyler yapayım.
Ya sen neredesin şu an? Ne orada mısın?
Patlatıyorum.
Tamam benimkinin parçaları mı ama?
Patlatacağım.
Benimkinin parçaları mı? Ya Eren.
Video. <laughs>
Ya Eren.
Video böyle bir sürü.
Hayır. Ben bitirmeyeceğim. Tekrar yapacağım ama daha parçaları mı?
Tamam o zaman şunları patlatıp yeniden mi bir şey yapacağız?
Yok ben kendimkini parçalamayacağım.
Onur bundan sonra alfabeye göre bir şeyler yapalım mı sıraya?
Bundan sonra derken.
Videodan sonra. Valla ben her yerini patlatacağım benimki. Video böyle bitsin çünkü çok kötü oldu. Patlatacağım her yeri. Vallahi her yeri patlatacağım, patlatacağım.
Arkadaşlar benimki mi daha güzel, benimki mi? Yorumlara yazın.
Kesin seninki daha güzel çünkü benimki çok kötü. Her yeri patlatacağım, her yeri. Her yeri. Her yeri, her yeri, her yeri. Her yeri, her yeri, her yeri, her yeri, her yeri. Her yeri.
Hayır.
Her yeri.
Buraya geliyor.
Tamam oraya gelmiyor. Her yeri patlatacağım ben.
Benim duvarımın sonrasını parçalatma.
Her yeri, her yeri, her yeri. Her yeri patlatacağım, her yeri. Her yeri, her yeri.
Sen benim duvarımın sonrasını parçalatma.
Tamam patlatmıyorum. Her yeri patlatacağım, her yeri. Her yeri, her yeri, her yeri.
Ha.
Her yeri, her yeri. Her yeri patlatacağım.
Ne?
Dara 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 dara.
Ha.
Her yer patlasın, her yer. Her yer patlasın, her yer.
Oğlum ne yapıyorsun? Hayır benim eşli benimkine geliyor.
Oo. <laughs> Olur gelmedi ki seninki.
Oğlum
Şu an yapım falan kalmadı.
gelmemiş evet. Az kalsın geliyordu benimki.
<laughs> Etrafta yapı falan kalmadı.
Vallahi Eren sen kendikini yok ettin, benimki hala sapasağlam duruyor. Ama bir ayağı çukura girmiş, diğer ayağı da pardon girmemiş. Cam şimdi girmiş. Pardon yine girmemiş. Cam şimdi girmiş.
Her yeri patlatacağım, her yeri.
Ama hayır parçalama benim duvarımı. Yani.
<laughs> Yerleri patlatacağım, yapacağım her yeri, yapacağım. Şimdi dara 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 dara.
Ya buraları parçalama. Eren. Parçalama buraları.
Dık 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 dık.
Eren parçalama.
<laughs> Gelmiyor ki senin de.
Yo bak böyle etrafa geliyor.
Ama sana yapına gelmiyor.
Ve belki gelebilir.
Her yeri patlatacağım bak. İzle. Dar koyum koyum koyum.
Benim duvarımın sonrasını yapma.
Koyum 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 her yeri. Her yeri koydum her yeri. Oo, her yeri patlatacağım her yeri.
Senin duvarın ya Eren.
Böyle geldim böyle senin tarafına.
Ya olsun yine de benim kendi duvarını geçiyorsun.
Şöyle. Dar! Şöyle patlat her yeri. Madem parayı vermiyoruz patlat patlat patlat.
Niye geliyor bunlar sonra?
<laughs> Her yer patladı. Aa.
Sen daha parçalama.
Neden? Her yeri patlatacağım.
Kendi duvarının sonrasını parçalama.
Para dara para para.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar, hadi bay bay.
Patlatacağım, patlatacağım
Benimki parçamana videoyu bitireyim, hadi bay bay.
Evet.